Hey, merhaba arkadaşlar. Benim adım Tik Tik. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok mutluyum. Çünkü bugün size voleybol hakkında bilgiler vereceğim. Voleybol 6'şar kişiden oluşan takım oyunudur. Bu iki takımın topu 3 pasta filenin üzerinden geçirmeye ve rakip takımın sahasına düşürmelerine dayanan spor dalıdır. Voleybol ne zaman ortaya çıktı biliyor musunuz? 1885 yılında Amerika'da icat edildi. Voleybolun amacı ise sahayı ikiye bölen filenin üzerinden topu karşı tarafın sahasına düşürmektir. Şimdi de oyuncuların sahada duruşlarına bir göz atalım mı? Evet çocuklar, 6 kişilik voleybol oyunumuzda saha ve saha numaraları hakkında konuşalım. Sahamız 18 metreden oluşuyor toplamda. 9 metre burası ve 9 metre filenin karşısındaki aynı taraftır arkadaşlar. 9 metreden oluşan sahamız 3 metre bu şekilde ve 6 metrede bu şekilde ayrılıyor. Saha numaralarımız ise 1, 2, 3, 4, 5 ve 6'dır. 1 numara servisle başlar çocuklar. Gelir, tabii ki çizgiye dikkat etmelidir. Çizgiye dikkat ederek topu karşı tarafa serviste atar. Filenin üzerinden geçirmeye çalışır. Evet, topumuz filenin üzerinden geçti diyelim. Geçtikten sonra bu birinci sayı için yarışıyoruz. Mücadele ediyoruz. Ve biz bu mücadelemizde birinci sayıyı kaybettik diyelim. Bu sefer aynı şeyi karşı taraftaki bir numarada olan oyuncu bize servis atacaktır. Ve biz bu servisi karşılayacağız. Tabii ki 2, 3 ve 4 numaralı oyuncularımız hücum oyuncuları, 1, 6 ve 5 numaradakiler ise savunma oyuncularıdır. Bunu karşı taraftan gelen servisi de karşıladıktan sonra biz bu ikinci sayıyı kazandık diyelim. İkinci sayıyı kazandığımız zaman ilk önceki servisi atan bir numaradaki oyuncumuz tekrar servisi atmayacak. Oyunu kazandığımız için saat yönünde bir dönme gerçekleştireceğiz. Bu sefer bir numaradaki oyuncu 6 numaraya saat yönünde olduğu için 6'daki 5'e, 5'teki 4'e, 4'teki 3'e, 3'teki 2'ye ve 2'deki 1 numaraya gelecek. Ve 1 numaradaki oyuncumuz değişti. Biz sayıyı da kazandığımız için 1 numaradaki oyuncu tekrar çizgiye dikkat ederek karşı tarafa topu gönderecektir. Evet diyoruz, karşı taraftan biz top alacağız, biz top atacağız. Peki biz bu 1 numara oyuncusu, 6 numara oyuncusu ya da 2 numara oyuncusu hangi alanı koruyacak? Hangi yerdeki topları karşılayacak? Onları konuşalım. 1 numaradaki oyuncu bu alan onundur. 5 numaradaki oyuncunun alanı burasıdır.
2 numaradaki oyuncunun alanı burasıdır. 4 numaradaki oyuncunun alanı burasıdır. 3'tekinin ise burasıdır. 6'daki ise komple buraları alacaktır çocuklar.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugünlük bu kadar. Haftaya parmak pas tekniğiyle görüşürüz.